Hemen konuya gireyim Ceyda. Seninle çalışmak istemiyorum.
Doğrusunu istersen ben de.
Güzel. O zaman hisselerini bana sat, böylece bu konuyu hemen kapatmış olalım.
Anlamadım.
Hisselerini satın alacağım, nesini anlamadım bunu.
Unutalım Yasemin.
Niye zorlaştırıyorsun?
Hiçbir şeyi zorlaştırdığım yok. Bu ajansın %49 hissesi bana ait Yasemin. Senin kadar ben de çalışıyorum. Oradan para kazanmak benim de hakkım. Ha eğer bir şantajcıyla çalışmam diyorsan, ki diyorsundur mutlaka, o zaman gereğini yap. Şikayetçi ol. Ama hisselerimi falan isteme benden.
Ne demek gereğini yap? Neyine güveniyor bu kadın?
Hisselerine güveniyor Savaş, bu kadar basit.
Olmaz Yasemin. Ben halletmesini bilirim bunu.
Hayır, Ceyda meselesini ben çözeceğim, tamam mı? Çünkü bu benim meselem. Şşş, gel. Hakan niye aradı bugün seni?